Merhaba, mağazaların o görünmeyen gücünü konuştuğumuz derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Bugün e, neden bazen kontrolümüzü kaybedip hani gereğinden fazla alışveriş yaptığımızı anlamaya çalışacağız.
Evet.
Elimizdeki kaynak Doktor Alişan Baltacı ve Doktor Zeliha Eser'in Mağaza Atmosferinin Kompulsif Satın Alma Davranışına Etkisi başlıklı çalışması.
Hı hı.
Bu çalışma, mağazaların bilinçli olarak yarattığı o havanın, yani atmosferin, sizi nasıl ani ve kontrolsüz alışverişe itebileceğini inceliyor. Gelin bunu biraz daha açalım.
Evet, bu gerçekten önemli bir konu. Çünkü kompulsif satın alma dediğimiz şey, yani kişinin kendine veya bütçesine zarar verecek düzeyde kontrolsüzce alışveriş yapma dürtüsü hiç de azımsanacak bir durum değil aslında.
yüzde on gibi bir orandan bahsediliyor sanırım.
Aynen. Çalışma toplumun yaklaşık yüzde onunun bu durumdan etkilendiğini belirtiyor. Genellikle şey, bunun arkasında yatan nedenlerin depresyon, kaygı gibi olumsuz duygular olduğu düşünülür.
Evet, evet.
Ancak bu araştırma madalyonun diğer yüzünü gösteriyor. İçinde bulunduğunuz fiziksel çevrenin, yani o mağazanın atmosferinin de bu dürtüyü tetiklemede ne kadar etkili olabileceğini ortaya koyuyor.
Mağaza atmosferi derken tam olarak neden bahsediyoruz peki?
Şöyle düşünün.
Yani bir mağazaya girdiğinizde sizi çevreleyen her şey mi? Müzik, koku, renkler.
Tam olarak o. Çalan müzik, burnunuza gelen o belli belirsiz koku, duvarların rengi, ışıklandırmanın tonu, hatta rafların düzeni bile. Perakendeciler bunları sizin duygularınıza hitap etmek ve sizi satın almaya teşvik etmek için kullanıyor.
Peki ama nasıl oluyor da bu unsurlar kontrolümüzü kaybetmemize yol açıyor? İşte burası ilginçleşiyor.
Evet, çalışma bu noktada üç temel faktör grubuna dikkat çekiyor.
Nedir onlar?
İlki, oldukça somut, fiziksel ortam faktörleri, yani demin saydıklarınız.
Haha.
Araştırma, mağazadaki müziğin ritmi ve ses seviyesinden tutun, ortamın sıcaklığına, kullanılan kokulara, renklere, hatta mağazanın kalabalık olup olmamasına kadar birçok unsurun sizi farkında olmadan etkileyebildiğini gösteriyor.
Çok ilginç bir örnek vardı çalışmada müzikle ilgili.
Evet, katılımcılardan biri mağazada sevdiği tarz bir müzik çalmaya başlayınca adeta yerinden kıpırdayamadığını ve sonunda bir şeyler almak zorunda hissettiğini anlatmış.
İnanılmaz.
Bir diğeri de cazip bir fırın ya da kahve kokusunun peşinden gidip aslında hiç aklında olmayan ürünleri aldığını fark etmiş. Yani e, işin ilginç yanı bu uyaranların çoğu zaman bilinçaltı düzeyde ruh halinizi ve mağazada kalma sürenizi etkileyerek harcama eğiliminizi arttırması. Aynen öyle. Başkalarının etkisi ya da gösterişçi tüketim deniyor buna. İşin sosyal boyutu.
Yani yanımızdakilere hava atmak gibi mi?
Gibi, evet. Ya da onlardan onay almak, gruba uyum sağlamak için aslında ihtiyacınız olmayan şeyleri alma eğilimi.
Çalışmada özellikle arkadaşlarla yapılan alışverişlerde bu tür gereksiz harcamaların arttığı gözlemlenmiş.
Hatta bir katılımcı annesiyle alışverişten hoşlanmadığını söylüyordu, değil mi?
Kesinlikle. Annemle alışverişe gitmekten nefret ediyorum çünkü beni hep durduruyor demiş. Bu da gösteriyor ki kiminle alışveriş yaptığınız bile sizin harcama kararınızı doğrudan etkileyebiliyor.
Statü arayışı ve sosyal kabul görme isteği yani.
Tam olarak bu.
Anlıyorum. Yani hem fiziksel ortam hem de sosyal çevre bizi etkiliyor. Peki ya o karşı konulmaz gibi görünen indirimler, kampanyalar, o meşhur bir alana bir bedavalar? Üçüncü etken bu mu?
Tam üstüne bastınız. Üçüncü önemli faktör, promosyonların etkisi.
Ah evet.
İndirimler, ikinci ürüne yüzde elli indirim, bir alana bir bedava gibi teklifler, özellikle kompulsif satın alma eğilimi olan bireyler için çok güçlü tetikleyiciler olabiliyor.
Nasıl bir mantık işliyor orada?
Araştırmaya katılanlar, ileride lazım olur, hediye ederim gibi gerekçelerle o an ihtiyaç duymadıkları ürünleri sırf kampanya cazip diye stokladıklarını ifade etmişler. Bu aslında e, anlık kararınızı mantıklı bir kılıfa sokma çabası.
Rasyonelize etme yani.
Aynen. Çalışma bu tür taktiklerin özellikle marka bilinirliği daha düşük ürünlerde daha işe yaradığını da ekliyor. İlginç bir detay.
Peki tüm bu bilgiler ışığında kimler daha çok risk altında? Yani bu atmosfer etkisine karşı kimler daha savunmasız? Çalışma belirli bir yaş grubuna işaret ediyor mu?
Evet, ediyor. Bulgulara göre on sekiz yirmi sekiz yaş arası genç yetişkinler kompulsif satın alma davranışına en yatkın grup olarak öne çıkıyor.
Hmm, bu önemli bir bulgu.
Kesinlikle. Çünkü sorunun erken tespiti ve önleyici yaklaşımlar için bir kapı aralıyor. Araştırmacılar öncelikle bireylerin kendilerine hangi mağaza unsurlarının tetiklediğini fark etmelerini.
Yani bir öz farkındalık geliştirmeleri.
Evet ve bunlardan bilinçli olarak kaçınmalarını öneriyor. Perakendecilere de etik sorumluluklar düştüğünü belirtiyorlar tabii.
Tedavi olarak ne öneriliyor peki?
Şey, spesifik bir ilaç tedavisi olmadığından özellikle gençler için farkındalık eğitimlerinin ve öz saygılarını güçlendirecek desteklerin önemi vurgulanıyor. Mağaza atmosferinin psikolojik etkilerini anlamak bu konuda atılacak önemli bir adım.
Anladım. Yani özetle bir mağazaya adım attığımızda oranın müziği, kokusu, düzeni, indirimleri ve hatta yanımızdaki insanlar bile biz farkında olmadan harcama dürtümüzü, özellikle de kontrolü kaybetmeye yatkınsak ciddi şekilde etkileyebiliyor.
Aynen öyle. Bu değerli içgörüler Doktor Alişan Baltacı ve Doktor Zeliha Eser'in yürüttüğü mağaza ortamının kompulsif davranışlar üzerindeki etkisini inceleyen çalışmadan geliyor.
Tüketici davranışlarını anlamak adına gerçekten önemli bir katkı.
O halde bu sohbeti küçük bir düşünceyle kapatalım. Ne dersiniz?
Harika olur.
Bir dahaki alışverişinizde bir ürünü alma isteği duyduğunuzda bir an durup düşünün. Bu istek gerçekten sizin ihtiyacınızdan mı kaynaklanıyor, yoksa içinde bulunduğunuz o ustaca tasarlanmış atmosferin bir fısıltısı mı?